Ay hu hu. Kızlar ne zamandır, canlarım benim, ne zamandır YouTube videosu çekmiyorduk. Bakalım bundan sonra YouTube videosu elimden geldiğini çekmeye çalışacağım. Size bugün kereviz yapıyorum. Portakallı, limonlu, terbiyeli. Çok güzel bir kereviz tarifim var. İnşallah beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Hadi başlayalım. Minnoşlarım benim kız. Ben şimdi iki tane soğan koyacağım. Doğrayacağım. Minnoşlarım, soğanı ben bol seviyorum. Bir de soğanı iri iri doğruyorum. Küçük küçük soğan sevmiyorum. Böyle iri iri olacak soğanlar. Siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama hani ben dişe gelsin istiyorum. Soğanları öyle seviyorum. Bilmiyorum siz de artık da. Heh. Şimdi minik kuşlarım. Bak soğanı iri iri doğradım. Bol zeytinyağı koydum. İri güzel oluyor. Soğan güzel iri olacak. Bir tane kapya biber doğradım içine. Anneciğim, oğluşum sen mi geldin? Bekle. Güzelce kavrulsun. Şeyimi de doğradım. İki tane patates koydum. Bir tane ne koydum kız? Ay yani bazen böyle şeyler olabiliyor yani. İki patates, üç kereviz. Kerevizin taze yapraklarını da ayırdım. İç yapraklarını onları da koyacağım. Çok lezzetli oluyor. İki tane portakal, bir limon. Limonlu terbiye yapacağız buna biz. Çünkü terbiye güzel yakışıyor. Limonlu sulu, sulu yapacağım. Portakalları da sıkacağım. O pişerken içine koyacağım. Kaynadıktan sonra yapacağımız terbiyeyi içine dökeceğiz. Hiç karıştırmadan ben bunları yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Daha güzel oluyor. Hiç karıştırmadan yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. İyice bir kavrulsun soğan. Bak yuvarlak yuvarlak doğradım. Güzelce bunları. Soğan kavrulsun iyice. Soğan kavrulduktan sonra da portakal suyunu sıkıp içine koyacağız. Ben çok salça koymayacağım. Koyacaksanız da biber salçası. Az yarım kaşık. Çünkü çok salça, bilmiyorum, çok salça yakışmıyor kerevize. Ben çok sevmiyorum. Ama az bir şey koyacaksanız siz bilirsiniz. Çünkü bu şey gibi olacak. Hani böyle küp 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 doğrayıp yemek gibi değil de meze gibi. Ben onu yuvarlak yuvarlak doğradım ya. Böyle yapacağım. Şey gibi aynı neden enginar gibi. Enginar pişirir gibi. Ben öyle pişireceğim bunu. Hiç karıştırmadan şimdi dizeceğim hepsini. Üzerine de yeşilliklerini koyacağım. Yapraklarını ayırdım. Yapraklar çok güzel olur. Sonra portakal suyunu sıkıp içine dökeceğim. Biraz kaynadıktan sonra da limonlu, yoğurtlu, yumurtalı terbiye yapıp üstüne dökeceğiz. Biraz daha fokur fokur fokurdatacağız. Sonra kapatacağız. Sonra afiyet olsun diyeceğiz kız. Herhalde. Heh. Şimdi güzelce kavruldu. Kerevizlerimizi şöyle dizelim bak böyle. Patates, aralarına patates de koyabilirsiniz. Ben çok patates koymuyorum. Çok patatesi sevmiyorum ben. Bunları böyle güzelce dizin. Aralarına patates koy.
Şimdi çok güzel kendi alttan soğanla suyuyla o kadar güzel pişecek ki. Bak şimdi bak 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 bak. Sen şimdi buradaki lezzete bak. Oh, yeşilliklerini de koyuyorum aralarına ki kerevizin yaprakları tat versin iyice. Portakal suyunu da sıktım içine. Bak bak minnoşum bak. Ay şu güzelliğe bak kız, bak bak. Bak şu güzelliğe bak, güzelliğe. Şimdi portakal suyunu da sıkalım. Bak şimdi portakal sıktım. 2 tane portakal. Bak bunun içine güzelce böyle. Bir tane limon da sıkın. Ben limonu unuttum. Şimdi limon da sıkacağım. Bekle, limon da sıkacağım içine. Bak şimdi. Yarım limon. Çünkü terbiye yapacağız da çok limonlu olmasın. Yarım limon yeter. En son terbiye yapacağız buna. Bir de bunun yanına ne yapacaksınız biliyor musunuz yemek? Yani katkı olarak yanında dur söyleyeceğim. Şunu dökeyim. Yarım limonu da. Bak. Ay niye böyle oldu ya? Allah'tan dışına dökülmedi. İçine döküldü. Ha. Yarım limon da kattık içine. Yanına güzelce ama acılı. Ama acılı. Acılı makarna yapacağım yanına da. Küçük makarnalardan. Çünkü ekşiyle tatlı olacak ya. Ekşi ve tatlı karışık olacak ya. Yanına ne gider biliyor musunuz? Acılı. Acılı bir makarna yapacaksınız. Küçük makarna. Yanına koyacaksınız. Şimdi makarnayı da yapacağım. Şimdi bunun tuzunu da atalım. Ben tuzu göz kararı atıyorum. Ben elimle seviyorum. Çünkü el lezzeti oluyor yani, el lezzeti. Şöyle bir avuç demeyeyim de az bir şey, az daha atayım. Yani yarım yemek kaşığı diyelim. Şöyle yarım yemek kaşığı diye tuz attım. Kaya tuzu, ha ona göre şey yapın. Şimdi bu pişsin. Bu iyice pişsin. Ben şimdi makarna yapacağım. Hah, bak bu kaynıyor güzelce. Gördün mü? Tıkır tıkır tıkır. Azıcık kaynar su koyacağım. Az bir şey su koymak gerekiyor içine. Suyum kaynasın. Sonra makarna suyu da koydum. Makarna da yaptım. Yanına dediğim gibi yanına yakışan sade pirinç pilavı da olabilir. Ama ben makarnayı yakıştırıyorum kerevizin. Yani çok güzel oluyor. Acılı bir makarna yapacaksınız yanına. Şimdi onu da yapacağım, size göstereceğim. Minnoşum. Bir kahve hak ettim değil mi kız? Kahve yapacağım kendime. Ay. Yani su da koymanıza gerek yok minnoşum. Bak kendisi sulandı zaten. Hiç karıştırmayın. Su da koymanıza gerek. Altını kısın. Demlene demlene pişsin bu. Makarna suyunu da koydum. Yanına bol acılı makarna yapacağım. Ağzım sulandı kız, bekle dur.
Makarna suyumuz da kaynadı. Makarnayı da döktüm. Bu haşlansın. Buna güzel bir sos şimdi. Bol acılı bir sos yapacağız buna. Yağlı. Oo. Bak. Kerevizimiz de kaynıyor. Hiç su koymadım. Hiç. Hiç su koymadım. Zaten portakal suyu sıktık ya. Kendi suyuyla yavaş yavaş pişiyor. Gerek yok zaten suya. Makarna da kaynıyor. Bunu da yapayım. Hazır olsun. Ay çok güzel olacak kız. Şimdi makarna haşlandı. Makarnayı haşladık. Şimdi makarnanın suyunu çok dökmüyoruz. Şöyle süzelim. Hemen bunu pişirelim makarnayı da. Şöyle. Bol acılı olacak makarna, bol acılı. Adıyaman'dan gelen salça, biber salçası. Bak Adıyaman'dan bir arkadaşım göndermişti, bir ablam sağ olsun Adıyaman'dan. Sonra Osmaniye, Adana'dan, Fethiye'den hepsinin salçasını karıştırdım. Bak biber salçası. Bu ev yapımı biber salçası. Bol acılı olacak. Şöyle biraz daha koyayım şöyle makarnaya. Tamam. Burada sos var, acı sos. Biraz bundan. Çok az bir şey soya sosu. Zaten o da sonuydu. Azman çekil oğlum. İstediğiniz kadar sarımsak. Damak lezzetinize bağlı. Ben bir avuç sarımsak koyacağım. Bir avuç derken 3, 4, 5 diş. 5 diş.
5 diş sarımsak. Bak bak. Kereviz pişiyor hala. Daha kereviz pişiyor. Daha pişmedi. Şöyle güzelce. Şimdi bakın kızlar, sos kaynadı. Sos da güzelce kaynadı. Şimdi makarnayı da atalım içine. Yok böyle bir acı. Vallahi yok böyle bir acı. Ha. Kız ne oldu ya? Niye çıkmadın? Oh. Ay, yok böyle bir acı. Yok böyle bir acı. Acı macı bize işlemez bacı. Aa, şuna bak. Yanına da güzel bir yavurt. Yanına da bir yavurt çıkartın. Oldu bitti de maşallah işte bak. Ah. Ne güzel yemeğimizi yaptık. Acılı makarna, portakallı kereviz. Tatları düşünebiliyor musun? Ekşili, tatlı, acı. Ama çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum, yapın. Yanına kerevizi portakallı pişirin, limonlu. Şimdi ben onu terbiye yapacağım. Daha terbiyesini yapmadım. Portakalın üstüne bir terbiye olacak. Biraz daha kaynasın, onu bekliyorum. O üstüne biraz daha kaynasın. Üstüne güzelce terbiye yapılacak. Terbiye yapacağız. Heh. Kızlar bir kaşık yoğurt terbiyesi için. Yumurtanın sarısı. Gitti ömrün yarısı.
Ay çok güzel olacak kız. Makarnayı yaptım. Makarna hazır. Makarna pişti. Bir tane limon suyu. Yani limon sıkacaksınız. Limon suyu derken limon sıktım. Hazır limon suyu değil. Bunu güzelce bu terbiye. Bir kaşık yoğurt. Yoğurdun suyu da olur. Bir tane yumurtanın sarısı, limon. Bir limon. Güzelce bunu çırpın. Çırpın, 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 çırpın. Aha. Çırpın güzelce. Sonra bunu kerevizin içine şey olmadan dökün. Kaynarken zaten kaynıyor. Göreceksiniz. Bu hazır. Makarnamı da yaptım bak. Bol acılı makarna ama acı acı. Acı macı bize işleme bak. Bu kaynıyor güzelce. Bol zeytinyağlı oldu o. Güzel zeytinyağıyla. Sen dur şu anda. Temizim de kız, ortalığı temizledim. Şunlar atılacak. Şunlar yıkanacak. Ha. Şimdi kerevizin suyundan bunun içine biraz karıştırın ki kesmesin. Şöyle. Şöyle. Ha. Ha. Hani birden içine dökmeyin. Bak. Kerevizin suyundan da alıp hani o soğuk o sıcak olup da kesmesin. Bak. Kerevizin kaynarken suyundan aldım. Bu yaptığım terbiyeye. Şimdi bunun içini güzelce boca edeceğim. Bak. Bak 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 şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Aralarına şöyle gitsin. Ha. Zaten kereviz pişti. Ama biraz daha kaynar. Bir 10 dakikası daha var. Şimdi bu terbiyeyi de koyduk mu? Güzelce tıkırdasın. Bir 10 dakika daha tıkırdasın sonra. Afiyet olsun. Yemeklerimiz pişmiştir. Hazırdır. Bakın. Kerevizler nasıl olmuş? Bak. Gördün mü? Bak. Hiç karıştırmadan böyle. Hiç su koymadım. Kendi suyu. Portakal suyu da koyduk ya. Bunu böyle tabaklar alıyorsunuz. Üstüne de suyundan. Yanına da makarna. Acılı makarna. Afiyet olsun. Görüşürüz bir dahaki yemekte.